Dikkat! Bu videoda zaman, mekan, anlatılanlar, yaşanılanlar ve kişiler tamamen hayal ürünüdür. Lütfen ciddiye almayınız.
Günaydın. Bugün de tanımadığım bir kızın odasında uyanamadım. Teşekkürler. Uyanamadım. Abi dışarı da çıkılmaz ki bugün. Yılbaşı çünkü. Her yer çevirme. Her yer bir şey. Herkes içecek, sıçacak, kusacak sağa sola. Çünkü sınırsız alkol her yer. İçmeyi bilen var. Çoluğumuz var. Çocuğumuz var. Kurbağa bak dedi. Arkadaş insanlar yılbaşı gecesi çok mutlu oluyorlar. Bir şey oluyorlar. Yılbaşı gecesi değil dur. Arkadaş insanlar yılbaşı günü çok mutlu oluyorlar. Hoppa yeni yıla giriyoruz bıdı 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 diye. Alışveriş merkezlerine gidiyorlar. Alışveriş yapıyorlar. Hediyeler alıyorlar birbirlerine. Hindi yiyorlar. Hindi hindi. Ben ne yapıyorum? Saat olmuş 2. Kömüş gibi yatıyorum ben yine. Aferin Anıl. 2017'de de bu başarılarının devamını bekliyorum senden. Aferin Anıl. Çok iyi oluyor. Öf. Öf. Daha 10 saat var. 10 saat. 10, 10. Yeni yıla 2017'ye 10 saat kalmış. Benim yaptığım şeye bak ya. Ben uyanayım be ya. Duşmuş olayım, bir şey yapayım.
Alo. Bu nedir ya? Sivas Şarkışla mı lan burası? Şu hale bak. Arabamın haline bak haline. Nereye çekiyorum ya? Şu arabanın haline bak. İyi bok yedim. Kürek nerede? Ha. Bugün yılbaşı. Ben kar küreyeceğim. Oldu mu ya? Yeni uyandım ben. Hoş değil. Çok saçma her şey ya. Yılbaşında kar kürendiği nerede görülmüş? Burayı da tuzlamış. Kaymasın diye Utku. Çok sanki her yer düzgün. Burası şey. Gitmiş bir de bunu almış. Neymiş? Şurayı küreyecekmişiz. Bahçe küreyecekmişiz. Ya eşya gelir mi ya? Yılbaşında eşya gelir mi ya? Neymiş? Yemek masası gelecekmiş. Gelmesin ya. Ben bilgisayarımın başında, bilgisayarımın yanında yemek yemekten mutluyum. Neyse. Ben burayı nasıl küreyeceğim ya? Kar yağsın, biraz daha yağsın ha. Yeni yıla karlı girelim birazcık. Kar yağsın yeni yıla girerken. Çünkü Ankara sadece kar yağdığında çekilebilir bir yer haline geliyor.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Lan! Şerefsiz.
Hah, kaldık burada. Bu ne ya? Evet, bahçedeki ilk mangalımızı da bugün yakıyoruz. Hani nerede kaldı? Hani biz keyif pezevengiydik? Hani keyif pezevengi bizdik? Şarap mı içeceksin gerizekalı? Şarap mı içeceksin aptal? Aptal. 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 Salak köpek. Aptal köpek. Gerizekalı köpek. Kızım aptal mısın sen? Kızım aptal mısın sen? Aptal mısın? Ne bekliyorsun burada? Suratına suratına kar atıyorum.
Peki bu ne? Bu böyle buzdolabı mı yani? Böyle mi oluyor? Burada kola var galiba. Ne bu? Kola. Böyle biraları efendime söyleyeyim viskileri koyalım. Ne yapıyorsun ya sen?
İyiyim canım, yandım biraz önce.
İyiyim canım.
İyiyim canım.
Yandım. Ya keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik. Öpmeyeyim, oruçluyum.
Yeni yıla tavuk yaparak girdin Utku.
Evet arkadaşlar, ben bir vlogger olmadığım için ben yeni yıla girişimizi kaçırdım. Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Bela. Neyse ben yeni yıla girişimizi kaçırdım. Yaklaşık 30 saniye falan oldu yeni yıla gireli. Bir dakika da olmuş olabilir. Kaç oldu? Kaç oldun?
8.
Allah Allah. Ne yaptın doktor?
Abi aynı bildiğin gibi.
Bak doktor var. Hoppa.
Ya biz bir doktor değiliz diye alalım.
Ve Utku tabii ki yeni yıla mangal yaparak girdi. Evet. Gel hadi seni de çekeyim. Gel.
Beni de çek.
Gel. Gel. <clears throat> Gençler, uzun süredir ben video koymuyordum. Çünkü koyacak mı? Konuşamadım. Gençler, uzun süredir ben video koymuyordum biliyorsunuz ki. Hadi dedik bugün video koyalım. Evimde personal trainer var bir tane. Dünya üçüncüsü bir arkadaş. Dedi ki Anıl senin ağzına sıçarım dedi. Bu halin ne dedi. Beni spora başlatıyor. O yüzden de biraz sıkıntılı bir şeyler olacak gibime geliyor. Çünkü onun bir kolu benim bacağım kadar falan, çok sıkıntı olacak. Ayrıca Alp'e de biz şey çekiyoruz. Yeni kanal açtık.
Evet, yeni kanal yolda geliyor.
Açtık mı? Evet. Personal Training kanalı.
Biraz sağlıklı yaşam da olabilir.
Ha, sağlıklı yaşam.
Sporu eğlenceli hale getirme kanalı.
Ha, evde nasıl böyle kendinizi yormadan yalnız, kendinizi nasıl yormadan spor yaparsınız?
<laughs> Kendimizi yormadan. Oturduğumuz yerde nasıl zayıflarız?
Ha, mesela gibi şeyleri var. Onlarla bakalım neler olacak. Evet.
Sen ne kadar zamandır antrenman yapmıyorsun?
Ben ne kadar zamandır antrenman yapmıyorum? Ben aslına bakarsan çok uzun zamandır antrenman yapmıyorum.
Çok uzun zamandan kasıt ne mesela?
Ya ben bacağım sakatlandıktan, ameliyat olduktan beri aktif olarak spor yapmıyorum.
Evet, biliyorum.
Ara ara spor yapıyorum sadece ben.
Bütün vücutla ilgili bir şey yapalım. Hem bir ısınma gibi olsun, aynen genel çalışalım.
Bugün genel mi çalışalım? Tamam.
Kaslarımızda ne var ne yok olan gücümüzü bir dışarıya atalım.
Tamam. Tamam. Tamam.
Glikojeni bir boşaltalım. Yarından itibaren tekrar doldurup doldurup boşaltmaya başlarız.
Olur. Olur.
Zaten yarın da devam edeceğiz. Her gün bundan sonra antrenman var yani.
Tamam. Ha.
Hayırlara vesile olsun diye.
Hayırlara vesile olsun. Ha bu arada benim bak şu omzumun bağları kopuk galiba.
Evet. Nasıl anladın onu?
Ağrıyor.
<laughs> Bana böyle 58 kiloyla falan ne bileyim şu dumbbell'ı kaldır deme yani.
Set sayısı üzerine ağırlık vereceğiz. Hani ilk başta hafif gelebilir kaldıracağımız ağırlıklar. Ama set sayımız çok olacağı için zaten senin 5. 6. setten sonra böyle bir dil yandan dışarıya doğru düşebilir yani.
Ha, ağzıma sıçsınlar zaten benim.
Aynen. En büyük kaslarımızdan bir tanesi sırt. İstersen sırtla başlayalım, istersen bacakla başlayalım ya da bacağı istersen bugün hiç katmayalım.
Sen bilirsin. Hocam sensin.
Bence şimdi her videoda söylediğimiz gibi stretching yapıyoruz, onu unutmuyoruz.
Oldu. Biz stretching yapıyoruz.
GoPro'nun elimdeki pozisyonuna ne diyorsun, bakar mısın? <laughs>
Abi çok saçma, çok ufak, çok saçma.
Çekirdek tutuyormuşum gibi. Saçlarını savurmasan olmaz.
Aa, saçları ne yapıyoruz biliyor musun?
Şunu yapmasan olmaz.
<laughs> Elimizde bulunan bir adet lastik tokayla bildiğin arkadaşlar şimdi bu lastik tokamız.
Onu da bir özetlersen nasıl yapıldığını bir göster. Evet, lastik toka. Evet.
Saçları bildiğiniz gibi bu çeker. O yüzden aynen öyle.
O ilkokulda birbirimize fırlattığımız tokadır değil mi?
Şöyle tutuyoruz.
O lastik toka değil yalnız, paket lastik kardeşim.
Paket lastiği, lastik toka değil.
<laughs> Anıl paket arkadaşlar.
<laughs> Çaktırma.
Anıl paket oldu. <laughs>
Paketim geldi. Ben pakete gideceğim. Benim paketim var.
Paketçi Anıl.
Babam dün paket aldı. Ben paket gördüm.
Belle ilgili biraz da esneme germe hareketleri yapalım. Şöyle hafif çevirelim. Çevirelim, çevirelim, çevirelim. Çevirirken de video çekmek ilk defa yapıyorum bunu. Siz de eğer bilgisayar başında çok oturuyorsanız Anıl'ın dertlerini paylaşırsınız yani.
Şıpıdık, şıpıdık terliklerimizi de çeker misin?
Terlik önemli. Antrenman sırasında biz başka bir şey giyemiyoruz. Dövmenin anlamı ne?
O dövme öyle güzel bir dövme.
Bahsetmiş miydim? Vloglarda bahsetmiş miydim daha önce?
Yok, hiç bahsetmedim.
İlk defa görüyor arkadaşlar.
Evet, galiba.
Yeni gören arkadaşlar için Anıl'ın her yerinde dövme var.
Her yerimde yok lan, iki tane dövmem var altı üstü.
Yani her yerimde var dediğim görünmeyen yerlerinde.
<laughs> Al, al.
Özel yerlerinde.
Sen nereden biliyorsun?
<laughs> Söylenti yani.
Haydi. Allah Allah.
Şöyle bir öne doğru eğilelim hafif belimizi. Ama şey yapmadan yani bel fıtığını açmadan yani şöyle bir hafif hafif. Yavaş yavaş gel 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 gel. İndir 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 indir. Kaldır çeneyi. Hop hop hop.
Oğlum önümde duruyorsun, çek şunu gözümün önünden. Allah Allah. Çocuğumu keserim lan.
Vallahi bak çocuğumu keserim.
Hazırsan sırttan başlayalım.
Hadi başlayalım sırttan.
Barfix'le aran nasıl?
Kötü.
Nasıl mesela, ne kadar kötü?
Kötü. Yarım çekerim.
Yarım. Barfix'in asıl amacı çok fazla çekebilmek. Yani nasıl söyleyeyim? 10 tane barfix çekmek değil. Amacınız her zaman bu sayıyı üste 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 çıkartmak olsun.
Güç.
Yani aslında buradaki dayanıklılık antrenmanı barfix. Yani güçten çok daha dayanıklılığa yönelik bir antrenman. Sen orada biraz es geçtin. 3 tane falan yaptın. Daha fazla çıkardı ama çıkartmadın. O zaman şöyle yapalım.
Ya 3 tane değil de 5 tane çıkardı maksimum.
3 çıkıyorsa 3 çarpı 7 yapalım.
3 çarpı 7 olur.
3 çarpı 7 yapalım.
Güzel.
Oh. Barfix bitti. Alp ne yapıyoruz?
Şimdi barbell row yapacağız.
Alp bana bir şeyler kuruyor yine orada. Ney?
Barbell row.
Evet.
Bu sırt için en önemli hareketlerden bir tanesi. Temel hareketi sırtın.
Bittim.
Biraz daha böyle kalçayı dışarıya alalım. Hani bel çukurluğunu yaratamıyorsun kendi vücudunda. Problem o.
Oysa ki çok da güzel çıkartırım ya.
E işte niye çıkartamadın az önce o zaman? Bir göster. Göster abiye kalçanı.
Göstereyim şurada. Bak çok şudur o.
<laughs> Yok yok.
Şımarma.
Hadi soğuma gir.
Hadi başlayalım.
<laughs>
Oğlum. Bu çocuk iyice mahalle magandası oldu. Odun bulalım da diyor, keselim diyor.
Parklara, bahçelere hep girelim yani. Ne var ne yok. Komşunun ağacıydı.
Sanki bir ağaç için
Bir ağaç. Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana.
hep Kızılaylar'da, Güven Parklar'da direnen adamlarsın.
Evet, direndim.
Nasıl dersin? Bir ağaca laflara bak.
Direndim. Biz ama daha çok bir şey yaptık ya. Kolda bir açtık abi biz ya.
Ha. Ne yapıyoruz ya?
Dumbbell row. Sanki karşında biriyle bir odunu keser gibi. Bu oduncuların kullandığı iki taraflı testereler var ya.
Evet.
Ağırlığın hareketini tam yer çekimine göre değil de hafif karşıya doğru yaparsan böyle sırtın tamamını çalıştırmış olursun.
Allah kahretsin.
Güzel.
Vuramıyorum da. Kalkmıyor. Uçamıyorum da.
Ya tabii ki bana göre hafif hareketler yapacağız.
Ya yedik.
Sana göre hafif hareketler yapmamın sana bir faydası olmaz.
Şey yapayım. Şunu alayım mesela.
Onunla kafama doğru vur, beni bayıl.
Allah diye şöyle.
<laughs> Antrenman burada bitti. <laughs> Biz vazgeçtik. Antrenman falan yapmıyoruz. Bırakacağız. Birazdan pavyona gideceğiz. Hepinizi bekliyoruz. Mega Show'da görüşürüz yani.
Allah Allah.
Evet, Hatice var orada biliyor musun?
Gidiyor muyuz?
Sen istersin de biz gitmez miyiz?
Allah Allah.
Önce antrenman hadi hadi. Bunlar tabii güzel. Mega Show falan güzel ama.
Pavyon! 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 Hatice! 10 11 12.
Anıl iyi bir öğrenci. Be like Anıl.
Ya bu herifle
Teyzeler teyzeler.
yaza kadar vakit mi geçer ya?
Vallahi. Arka omuza yönelik bir hareket. Ben sana diyorum ya, omuzlar çok gerçekten kuvvetsel olarak hiçbir sıkıntı yok omuzda. Bizim alt sırtımızda biraz kuvvet problemi var. O yüzden kanat çalışırken sıkıntı yaşadım. Hadi sakal.
Hemen mi?
Evet evet. Yazın Anıl'ı tanıyamayacaksınız. Bu kim diyeceksiniz. Bu Anıl mı?
Çok emin konuşuyorsun. Ben o kadar istikrarlı bir adam değilim. Birisi beni arıyor bak.
Ben istikrarlı bir adamım ama. <laughs> Ortamımız biraz getto.
Aa, sensin getto, ağzını topla.
Neden ya?
Buralar çok para.
<laughs>
Burada çok para var.
Hayır yani ortamın ruhu getto.
Öyle mi?
Değil mi? Yerde inşaat şeyleri falan öyle değil mi biraz?
Ulan ipek halı var lan burada.
İpek duvardaki ayı postundan falan bahsetmiyorum zaten. Şöminenin üstündeki ne?
Ha şey geyik ya.
Ya o geyik mi?
Ha, geyik bak yanında da at var. Oh!
Helal olsun. <laughs>
Alp bu arada benim handbol takımından arkadaşım.
Evet. Biz beraber aynı takımda da top koşturduk denir mi ona? Sürdük, top sürdük.
Top sürdük.
Aynen.
Öyle.
Steps yaptık. Üç ayakla atladık falan.
Oo ne 7 metreler, ne 7. Oo öyle böyle değil. Bugün neymiş? Paşamın rest day'iymiş.
Evet.
Rest day diye gitti antrenmana, gitmedi. Ne gitti? Bak, bak beyne fazla oksijen.
Yemeği gösteren salça, kadını gösteren kalça, erkeği gösteren de trisepstir o zaman. Öyle diyebilir miyiz?
Dur. Ah, esprilere bak.
<laughs>
Ne güzel paraya kıydım, eve personal training getirdim. Trainer getirdim. Training getirdim ne ya?
Tamam, motivasyonunu mu bozduk yani şimdi biz?
Allah Allah, böyle espri mi olur ya?
Hadi devam. Çıkar çünkü biliyorum.
17.30'da çıkartırım.
17.30'da yapalım o zaman. Çıtır çıtır sesler geliyor. Siz tabii duyamıyorsunuz ama ben duyuyorum buradan.
Bu ne abi? Şu ne abi?
Ne o?
Şu ne şu? Ensen yok galiba senin.
Benim öyle aşırı derecede bir trapezim yok ya.
Bana zorla 5 yumurta yediriyorsun.
Evet. 5 yumurta yediriyorsun.
Sen orada köpek sev, Sansa'yı sev.
Aynen.
Ben de burada 5 yumurta yiyeyim ha.
5 yumurta.
Oldu. Gerçekten bunları böyle mi yiyeceğim ben?
Yani haşlan omlet yapalım dedim, istemedim.
Omlet yapalım.
Yapalım. Let the sunshine.
Nasıl yapacağız? Bildiğimiz omlet mi?
Evet.
Ha, bildiğimiz omlet. E tamam yapalım oğlum.
Bildiğimiz omlet. Ama az biraz yağ koyacağız yani. Çok yağlı değil. Haşlama hiç o zaman, suyu kaynatma.
Tamam. Kahve içeriz. Yine kaynasın.
Ha, eyvallah. Eyvallah.
Bak şuraya bak.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Hadi o zaman omlet yapalım biz.